Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, <laughs> sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur arkadaşlar. Bugün şimdiki zamanımız, sürecimizde neler yaşıyoruz? En yakın gelecek sürecimizde neler yaşayacağız? Neler, bu süreçler bizi neler bekliyor, neler karşılaştıracak, ne gibi düşünceler, ne gibi duygularda olacağımız bir açılım yapmak istiyorum. Siz de tabii ki uygun görürseniz, niyetim arkadaşlar sistemden, meleklerimizden, kartlarımızdan en doğru bilgileri size gelmesini niyet ettim. Niyetim şu yönde, temiz bir kanal olmaya niyet ettiğim bir açılım olsun istiyorum. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Hemen başlayalım o vakit arkadaşlar. Şimdiki sürecimizde ne gibi durumlardayız? Ne gibi süreç bizi bekliyor şimdiki sürecimizde? Şimdiki süreç ve en yakın gelecek sürecimiz. Şimdiki durumumuz, en yakın gelecek durumumuz. Nasıl algılarsanız arkadaşlar, alırsanız. Hemen başladım. En yakın geçmiş sürecinizde bir gönül yarası, bir kayıp yaşadığınızı bize söyler. Ve arkadaşlar bir şeyleri çok beklemişsiniz. Zamana bıraktığınız, ikili bir zaman sürecinde zamana bıraktığınız bir düşünceniz olabilir, bir eyleminiz olabilir ya da bir kişi olabilir, bir iş olabilir. Bu her neyse artık hayatınızda, her neyse söz konusu olan bunu beklemeye aldığınızı, beklediğinizi, bu gönül yaranızın çok acı çektiğinizi, bir şeyleri kaybettiğinizi, bu kayıptan sonra kendinizi beklemeye aldığınızı ama tam merkezimizde şimdiki sürecinizde wow, zafer ve başarı istediğiniz altılı, bak benim kolektifimde genelde 6, 9 çok çıkar arkadaşlar. Bugün çok fazla 3 çıktı. 6 ve 2 sayılarımız çok çok fazla çıktı. Bunları dikkate alabilirsiniz. 6, 3 ve 2 arkadaşlar. Zafer ve başarı istediğiniz bir kişi, bir durum, bir olay, bir meslek, ne bileyim hayatınızda, meslek hayatınızda arkadaşlarınızla da tartışmanız, kavganız varsa bunlar artık size zafer ve başarı elde edeceğinizi ve bu başarı zaferden kaynaklı bir kutlamanız var. Bir kutlamanız var. Üçlü geçen bir zaman sürecinde kutlamanız var. Neşeniz, bolluğunuz, bereketinizin artacağı ve aşık olunan o kişiden Aşk başlar diyor, yani bir aşkla başlayacağını, bu zaferle kazanacağınız, kutlama sevinci yaşayacağınız belki aşkınızdır, belki aşk olacak, belki istediğiniz kişi olacak. Artık o kara bulutlar dağılmış, gökkuşağı açıyor sizin hayatınızda. O sıkıntılı süreçlerinin bir takımda olsa geçtiğinin habercisidir arkadaşlar bize kartımız. Hemen devam etmek istiyorum. Şimdiki sürecimizde bakalım bu gökkuşağı gelmesi çok güzel ve aşk başlar. Sizin hayatınıza yeni bir aşk başlama süreci de olabilir. İş, kariyer hayatınızda bir üst seviyeye taşıyacaksanız kariyerinizde bunu bir kutlama yapabilirsiniz arkadaşlarınızla, ailenizle. Bunu da der bize. Maddiyatınızın düzeleceği bir sürece gireceğinizi de bize söyler kartlarımız ve bunlar için bir kutlama, yani bir güzel bir zafer var hayatınızda. Bu zaferin kutlamasını yaşayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Artık bu gönlünüzün yarası kayıp. Bunun üstüne güneş açıyor. İyileşmeli olduğunuz bir süreç. İyileşeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Wow. Kalpler çıktı. Evet. Şimdiki sürecimizde iyileşmek istediğiniz, karanlıktan aydınlığa çıkacağınız, artık egosal benliğinizi koruma, içgüdünüzle hareket ve eylemde bulunmak istediğinizi, bu her ne olursa olsun arkadaşlar, kendinize göre alın. İlle aklınızdaki, ille aşkınız için demiyorum. İşiniz, kariyeriniz, aileniz, dediğim gibi partneriniz, hepsini dahil edebiliriz. Artık diyorsunuz ki hayatımın direksiyonunun başına geçmem vaktim geldi. Kontrolü elime almak istiyorum bu yaşam zamanımda, yaşam alanımda diyen sizler gerçek aşkı bulduğunuzu biliyorsunuz. Yüreğinizi ortaya koymuş bir şeyi kalpten ve candan istediğiniz ve zaferle başarı olacağı bu kişi, bu her neyse düşündükleriniz, evet bunlar oluyor. Bunlar oluyor der kartımız. Gerçek aşkınızı bulmuşsunuz. Çok istediğiniz bir şeyin olması için dua eden siz arkadaşlarım şanslı bir zamana giriyorsunuz. Yıldızlarınız artık parlayacağını, yani içinizden gelenleri söyleme zamanınızın arzusunun geldiğini, istediğiniz şeyleri kolaylıkla dile getirmek için arzuhanenizi karşı taraf her kimse ne içinse bunları bildirmek istiyorsunuz artık arzuhanenizi. Ve her şeyi alıp bir şeyleri bir kenara koyup o düşünceleri, o duyguları koyup bulunduğunuz yerden de çok hoşnut olmadığınızı, oradan başka farklı bir yere gideceğinizi ya da gitmek istediğinizi bize söyler. Dağılmış bir hayatınız da söz konusu olabilir. Bunları toparlamak için uğraştığınız bir süreçtesiniz arkadaşlar.
Hayatınız dağılmış ise bunları şu anki sürecinize topluyorsunuz. İçinizden geçenleri söyleme arzusu istediğiniz her ne varsa bunları artık rahatlıkla dile getirip arzuhanenizi bildirmek istiyorsunuz. Ve bu başarı, kutlama, sevinme kartımızın altında da çok istediğiniz bir şeyin olması için sizler dua eden arkadaşlarım şanslı zamanlara ve yıldızınızın parladığı bir sürece girmiş olabilirsiniz ya da girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bak nasıl güzel rezone geliyor bu kartlar. Bir yerde ya da bir şeylere bağlı kalmışsınız geçmiş zamanınızda. Gereksiz takıntılarınız çok fazla olmuş ve sizi de üzmüş bu takıntılar. Kendi kendinizi üzmüşsünüz. Bir kişiye, bir şeylere saplantılı, sabit fikirli olmuşsunuz. Yaşamınızda olan değişime pek bir uyum sağlayamamışsınız. Bu nedenle maddi manevi huzurunuzu, artık konforunuzu, rahatlık, yani rahat ettiğiniz o her yer neresiyse, bu kişi de olabilir, ikamet ettiğiniz yerde olabilir, evinizde olabilir. Orada çok huzur ve konforlu olduğunuzu, rahat olduğunuzu, artık ektiklerinizi biçme zamanının geldiğini bize söyler. Emeklerinizin karşılığını tek tek ikili geçen bir zaman sürecinde alacağınızı ya da almış olabilirsiniz ya da alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Artık maddi manevi huzur, konfor, rahatlık hepsi sizin için arkadaşlar. Kartlar bu yönde çıktı. Artık ektiğinizi de biçeceğiniz bir süreçte olduğunuzu bize söyler. İş ve aşk hayatınızda karmaşa yaşamışsınız. Hem işinizde hem aşkınızda bir karmaşa yaşanmış. Zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluğunuz olmuş. Şimdiki sürecinizde hem işinizde hem aşkınızda ya da hayatınızda karmaşa yaşadığınız, zihin ve ruhsal arasında bir uyumsuzluğunuz olmuş. Ama şunu istiyorsunuz, küslüklerin bitmesini istiyorum. Yeniden verilecek bir şans ya da siz verebilirsiniz bir şans, kimse bu neyse artık. Fırsatların iyi değerlendirmek istediğiniz, var olanı korumak istiyorsunuz.
Artık tamamen küslüklerin hayatınızda bitmesini çok çok fazla istediğiniz, yeniden bir verilecek kararınız ve şansınız var ya da şans vereceksiniz. Fırsatlarınızı iyi değerlendireceğiniz bir süreç, var olanı korumak istediğiniz, esaretlisiniz ve evet engelleriniz var hayatınızda, önünüze çıkan, çok yorulmuş ve bir takım kısıtlanmalar yaşamışsınız. Evet, acı çekmişsiniz. Gizli bir düşmanınız da olabileceğini ya da olduğunu bize söyler arkadaşlar kartlarımız. Hemen devam edelim tarotumuzla. Tarotumuza da bir soralım bakalım tarot ne diyecek şimdiki güncel durumumuzda bize. Evet, bir sürpriz var hayatınızda, bir kutlama var, bir beklediğiniz güzel bir haber var. Bu haberle kutlama ve eğleneceğiniz ya da doğum günleriniz belki yaklaşıyor. Doğum günleri kutlayabilirsiniz, doğum günlerinizi kutlayabilirsiniz ya da karşı tarafta her kimse bunun doğum günü gelebilir. Bunu da kutlayıp bir eğlenme organizasyon içinde olabileceğinizi bize söyler. Evet, siz bir takım geçmiş yaşamınızda bir karar verip o kararda ilerlemek istemişsiniz. İnatlılığınızla, gururunuzla ilerlediğiniz o yolda sizin o gücünüzün farkında olan etrafınızdaki o insan size çok fazla sıkıntılı süreçler yaşatmış olabilir ama artık sizler kendinizi bu insanlara göstererek hep tamam, ne bileyim, peki tamam derken, yani hepsini tolerans gösterirken şimdi o tırnaklarınızı, yani o dişinizi göstermişsiniz ve insanlar artık durması gereken yerleri size karşı durduklarını biliyorlar. Sizin biraz üzüntünüz var, biraz kederiniz var. Bunları atlatma süreciniz çok yakında, Allah nasip ederse. Yakın bir süreçte bu sıkıntılı süreçlerinizi atlatacağınız bize söyler. Bir haber bekliyorsunuz. İş kariyer olabilir. Bir haber bekliyorsunuz. Artık ilişkileri, özellikle aşk ilişkilerini, aşkı, sevgiyi, ne bileyim bunları bırakmışsınız. Kendi dünyevi zevklerinize, dünyevi işlerine adamışsınız, maddiyata adamışsınız ve olumlu bir sonucun geleceğini bize söyler. İkili geçen bir zaman sürecinde beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir kişi, beklediğiniz bir terfi, beklediğiniz bir kamuda ne bileyim memurluk gibi bir haber falan bekliyorsanız bunların ikili geçen bir zaman sürecinde bir haber alabileceğinizi bize söyler. Artık bir şeylere kızmışsınız. O küslüklerin bitmesini istediğiniz o zaman zarfında siz de artık dediğim gibi tırnaklarınızı, dişlerinizi göstermiş ve bir kişiye, bir duruma, bir şeye, bir olaya mesafe koymuşsunuz. Birazcık öfkeli ve sinirli bir tartışmalı zaman geçirmişsiniz şimdiki sürecinizde. O nedenle artık siz de artık hareket etmek istemiyorsunuz. Eylemde bulunmak istemiyorsunuz. Sizler de karşı taraf her neyse bu süreç, bu karşı tarafa eylemde, olaylarda hiçbir şekilde yer almak istemediğinizi, durağan bir enerjide durmak istediğinizi artık kendinize çekip, artık kendinizi geriye çekip olan bitenleri izlemek istiyorum. Bakalım sonuçların beni ya da etrafımdaki bu insanları nereye götürecek diye kendinizi bir geri çekme halinizin olduğunu söyler kartlarımız arkadaşlar. Tarotumuz bu şekilde dedi bize. Ama gücünüzün, sağlamlılığınızın çok çok farkındasınız ve insanlara da artık neyin ne olduğunu az ve çok öğretmişsiniz. Çünkü siz çok yumuşak kalpli, üzülen hep siz olduğunuzdan kaynaklı artık geri de çekmişsiniz ve sessizliğinizi, sükunetinizi koruduğunuzu bize söyler. Bu aşk karşılıklı yaşadığınız bir aşkınız varsa bu aşk karşılıklı şimdiki sürecinizde kavuşmak an meselesi arkadaşlar. Bir kavuşmanız an meselesi der bize kartımız. Yaşadığınız o aşkınız gerçek aşkmış ve karşılıklıymış. Ve kavuşmak istediğiniz o kişiyle an meselesi bir kavuşma yaşayabilirsiniz. Ve gizemli durumlar ve sırlarınız var. Her iki tarafta birbirinden sakladığı gizemli durumlarınız ve sırlarınızın olduğunu bize söyler. Son zamanlarda çok üzülmüşsünüz. Unutma ki her gecenin bir sabahı var. Yani bu yaralarının, bu üzüntülerinizle elbette geçecek. Kolay değil. İlla ki zorluklar var. İlla ki herkesin bir sıkıntılı süreci, herkesin yaşadığı bir kötü durumlar var. Ama bunlar çok üzüldüğünü, çok unutma diyor. Her gecenin bir sabahı olduğunu. Bu acılar elbet bitecek. Sükunetinizi koruyun. Kendi kendinizi dinleyin. Meditasyon yapın, duada bulunun, namazınızı kılın.
Yani Allah'a yönelin, dualarımızı bol bol edelim. Beklemektesin. Bir şeyleri bekliyorsun. Bilirsin, emek isteyen şeyler zaman alır. Bazense önünü şu an göremeyip zamana bırakırsın. Acele etme. Bırak zaman senin olanı sana getirsin. Wow, çok güzeldi. Beklemektesin bir şeyleri, bir durumu, bir olayı, bir kişiyi. Bilirsin ki emek isteyen şeyler zaman alır. Bazense önünü şu an göremeyip zamana bırakırsın. Acele etme. Bırak zaman senin olanı sana getirsin. Wow. Çok güzeldi. Acele etmeyin arkadaşlar. Şimdiki sürecinizde acele etmemenizi söyler kartlarımız. Son zamanlarda üzüldüğünüz o neler varsa bunları artık unutup yeni bir sayfa açıp ilerleyeceğiniz gizemli durumlar ve sırlar var. Kavuşmak istediğiniz o kişiyle an meselesi kavuşabilirsiniz. İstediğiniz iş varsa, kariyer varsa bunlarla an meselesi bir haber gelebilir, mutlu olabilirsiniz. Eğer ki aşkınız var ise, bir partneriniz varsa karşılıklıymış bu aşk. Sizin aşkınız gerçek aşk ve karşılıklı aşk dedi kartımız. Şimdiki sürecinizde bu. Zamana bırakın dedi. Çok acele etmeyin. Her neyse acele etmeyin dedi. Geçelim en yakın geleceğe. Evet, bir zafer istiyorsunuz bu aşkla ilgili arkadaşlar. Ya da hayatınızda bir şeyleri zafere kavuşturmak istediğiniz bir şeyler varsa bunlar evet zafere ilerlediğiniz, sizin kazanacağınız, yedili geçen bir süreçte sizin kazanacağınız, sizin elde edeceğiniz, artık o zaferi siz kazanmış ve mutlusunuz. Dört nala koşuyor, seviniyor, mutlu oluyorsunuz. Manevi güce gelmişsiniz. Manevi bir güce gelmiş ya da en yakın geleceğinizde geleceksiniz. Ve yeni bir başlangıç istiyorsunuz hayatınızda. Yepyeni sıfırdan bir hayat istiyorsunuz. Artık emeklerinizin hasadını alacaksınız. Verdiğiniz o emeklerin hasadını alma vaktinin geldiğinin bilincindesiniz. En yakın gelecek sürecimizde bunlar olacak hayatınızda. Evet, bu zamana bıraktığınız süreç biraz sizi korku içinde hapsolmuş hissettirdiğini söyler kartlarımız arkadaşlar. O her neyse korktuğunuz o durumlar, içinde hapsolmuş o süreçleriniz ne olursa olsun bunlar geçici. Biraz sabır arkadaşlar, dediğim gibi sıfırdan her şeye yeniden başlayacaksınız ve zaferle manevi güç artık güçleniyorsunuz da en yakın gelecek sürecinizde. Evet, bu zaferin üst altında hemen Çekici, çok çekicisiniz siz. Beni dinleyen dişil enerjiler çok çekicisiniz. Yoğun tutkunuz ve arzunuz var. Bir kişiye, bir duruma artık siz kendinize göre alın. Hemen bir çayımı yudumlayayım arkadaşlar. Çok çekici olduğunuzu, cazibeli olduğunuzu, yoğun bir tutku içindesiniz. Arzuladığınız bir kişi var. Çözülmeyen problemleriniz var. En yakın gelecekte bu sorunlar, bu problemler çözülecek. Zorlayıcı sorunlar, karmaşalar sizin hayatınızda söz konusu ama bunları çözeceksiniz. Dişil enerjinizin yüksek olması, doğurganlık, çok fazla dişil enerjiniz yükselmiş arkadaşlar. Talep etmiş ve karşınızdakini eyleme geçirmek istediğiniz ve dişilliğinizi kullanacağınız ve bu nedenle maskeleyeceksiniz kendinizi. Ama etrafınızda iki yüzlü insanlar varsa bunları da tamamen çıkartıyorsunuz hayatınızdan. Sahte gülüşler, sahte insanlar, sahte kişiler tamamen çıkarıp arkanıza atıyorsunuz. Sizin arkanızdan farklı konuşan, yüzünüze gülen bu insanların çok çok farkına varmışsınız, bilincinizdesiniz. Alın yazısında var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçamayacağınız bir durum var en yakın geleceğinizde. Alnınıza yazılmış var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçamamak var arkadaşlar en yakın gelecek süreçte. Bunu der bize kartımız. Tamam, tarota bakalım. Elimiz tarota gittiyse. Evet, arkanızdan işler çevrildiğini düşündüğünüz sizler arkadaşlar, evet çevrilmiş. Çevrilmiş ama sizler bu insanların kimin ne yaptığını çok çok bilincine varmış. Çok ya da sizler bir kişiye küçük ufak tefek yalanlar söylemiş. Sırf durumunuzu kurtarmak adına. Ama sizler bir hayal dünyasında yaşayıp bu hayalden çıkıp artık kendinize gelerek karşı taraftaki o durum, düğümler, sıkıntılar her neyse bunlara kılıçları çekmiş ve bir adım, bir mesaj beklediğiniz bir kişi var. Diyor ki bu kişi size, kılıçları çeken siz, bu kişi size bir eylemde bulunmak istiyor ama sizden korkuları var. Siz çünkü bunu kılıçları çekmiş, mesafe koymuş.
ve olanı olduğu gibi size yansıtmayan bu kişi neyin ne olduğunun farkına vararak sizler bu kişiyi ötelemiş. Ve bu kişi sizi ne kadar da ötelemiş olursanız olun, bu kişi sizden kopamamış. Bu kişi size gelmek için strateji peşinde şu an. Bu kişi size çok fazla duygusal anlamda kabarmış diyebilirim. Ve çok fazla duygusallaşmış, sizi çok özlemiş, duygularını size paylaşmak, anlatmak ve görüşmek istediği bir süreç. Evet, iş kariyeriniz, hayatınızda, aile partnerinizde sıkıntılarınızın tamamen bitirmek istediğiniz, orta yolu bulup ilerlemek istediğiniz, kariyer hayatınızda da iş arkadaşlarınızla bir problemleriniz, sıkıntılarınız varsa artık bunları çok fazla göz önünde bulundurmak istemiyorsunuz. Kendi yolunuza bakıp işinize odak olup odaklaşıp kariyerinizle ilgilenmek istediğinizi bize söyler kartımız. En yakın gelecekte böyle bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Evet, yaşadığınız bir acınız varsa bu acı yaşanması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu acı yaşanması gerekiyormuş ki neyin ne olduğunu az be az anlayın diye. Bu acıyı yaşaman gerekti. Senin bu acıyı yaşaman gerekliymiş arkadaşlar. Sürekli tekrar eden olaylar olmuş hayatınızda, olacak ya da en yakın gelecekte. Hep başa sarmışsınız, saracaksınız. Sana bu kısır döngüyü yaşatan insanlar artık bu döngüyü değiştirmek de senin elinde der. Özlediğin kadar özleniyorsun. Siz bir kişiyi çok özlüyorsunuz ve çok özlediğiniz için o kişi de sizi çok özlüyor. Telepatik bir telepatik kuruyorsunuz aranızda. Bir telepatik bağ var. Denge hayatına huzur veriyor. Neşelen ve gülümse. Dengeye gelerek hayatına huzur gelecek. Neşe ve gülümse. Neşelen ve gülümse ki zaten dengeye gelmişsin. Dengeye gelerek bu durumları atlatmışsın. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey dönüştü. Sizler çok değişmişsiniz. Eskisi gibi hiçbir şey değilmiş hayatınızda. Çok fazla değiştirmiş bu yaşadığınız, bu yaşanılan acılar sizi çok fazla değiştirmiş, dönüştürmüş arkadaşlar. Bir durumu, bir kişi, bir şey özlüyorsanız bir kişi, yani aile fertlerinden de olabilir, partneriniz de olabilir. Özlediğiniz o kişi de sizi özlemiş ve kavuşmak, görüşmek istediğini bize söyler. En yakın gelecek sürecinizde siz yeniden bir şeyler başlatmak istiyorsunuz. Bir şeyleri öğrenmek istiyorsunuz.
Hayatınızda bir takım gitmeyen durumlar var ise bunları tamamen başa sarıp bunlar neden oldu sorusu var sizin kafanızda. Bunları tekrardan ele alarak düşüncelerinizde ayağa kalkarak yepyeni başlangıçlar, yepyeni düşüncelere girerek hayatı yeniden tanımak istediğiniz, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklarınız mevcut arkadaşlar. Artık sizler yeni bir kapı açılacak en yakın süreçte sizin hayatınızda. O yeni, yepyeni o kapının içinde aralanan o kapı size yeni şeyler öğretecek, hayatınızı yeniden size tanıtacak, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar sizi mutlu edecek. Ve siz de çok açıksınız bu yeniliklere. Öğrenmek istiyorsunuz, yeni yerlere gitmek istiyorsunuz, yeni şeyler görmek, öğrenmek istediğiniz bir süreç olacak en yakın gelecek. Ayın bu dolunay süreçlerinde sizler sizin enerjinizi etkiliyor dolunay. Hayal kırıklığı yaşamışsınız geçtiğimiz Aslan Burcu'ndaki dolunayda olabilir. Melankolik tavırlar, sezgilerinizin güçlenmesi, duygusal anlamda bir çöküntü yaşamış olabilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşamışsınız. Aşkınız, tutkunuz, bir kişiye çok aşıksınız. Tutkunuz çok fazla. Haz duyuyorsunuz. Cinsel birliktelik istiyorsunuz. Yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygularınız çok fazla. Ve aşk acısı yaşayan arkadaşlarım var. Bir kişi gittiyse hayatınızda, partneriniz gittiyse onu bekliyor ve umut ediyorsunuz. Eskiyi unutup yepyeni bir yöne bakmak istiyorsunuz artık. Olmayan şeyler oldurmaya çalışmışsınız, çalışacaksınız en yakın gelecekte. Gerçekleşecek mucizeleriniz var hayatınızda. Dualarınızın kabul olması. Artık sizi aydınlatacak bir kapı aralanacak demiştim ya arkadaşlar. Bu bir kişi de olabilir. Sizi aydınlatabilir. Belki bir rehber alabilirsiniz ya da rehber almışsınızdır. Ya da benden şu an duyduğunuz bir şeyler sizi aydınlatabilir. İnşallah öyle de oldu diyelim. Artık olmayan şeyleri hayatınızdan çıkartıp oldurmaya çalışmak istemiyorsunuz. Gerçekleşecek mucizeleriniz var. Dualarınız kabul oldu. Melekler tarafından duyuldu. Sistem, Allah'ım Rabbim duydu. Duaların kabul olacak dedi bize kartımız. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyelim. En son olarak da beni dinleyen arkadaşlarıma bir tane mesaj çekmek istiyorum. Bakalım ne yönde bir mesaj olacak bu.
Olumlamalar da oluyor bunun içine ve çok güzel oluyor olumlamalarda. Wow, en yakın gelecek mutluluk geliyor arkadaşlar. Ben sadece mutluyum. Başarı dalgası üzerinde yüzüyorum. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Umarım bu duyguyu sana iletebilirim. Sevinçli hissediyorum. Evet, bir kişiye mutluluk, bir kişiyi düşündükçe çok mutlu oluyorsunuz. Ve hayatınızda da mutluluk artık tamamen geliyor. Ve bir partneriniz varsa bunu düşündükçe mutlu olduğunuzu, içinizde onu düşündükçe içinizde havai fişeklerinin patladığını ve <coughs> çok pardon arkadaşlar ve bu kişi dediğim gibi telepatik, yani kalpten kalbe düşündüğünüzde o da sizi düşünüyor, hissediyor ve mutlu olduğunuzu söylüyorsunuz. Aldık, kabul ettik. Bugünlük açılımımız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar sizleri kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.